Bandırma bölgesi Hendekli Kaya Mevkii Termik Santrali lisans ihalesine başlıyoruz. Teklif zarflarının açılmasına başlanmıştır. Kitaş Enerji 110 milyon dolar. Volkaş Holding 100 milyon dolar. Alacahan Holding 125 milyon dolar. Ve son teklifi okuyorum. Kozcuoğlu Holding 150 milyon dolar. Lütfen sessiz olalım. Şimdi açık teklif aşamasına geçiyoruz. Önümüzdeki tekliflere göre ihale Kozcuoğlu Holding ve Alacahan Holding arasında geçecektir. Açık teklif başlamıştır.
175 milyon dolar.
200 milyon. 250 milyon dolar.
İhale kapanmıştır. Kozcuoğlu Holding 250 milyon dolar vererek ihaleyi kazanmıştır. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun.
Kazanan her zaman bellidir Kemal Bey. Ama sizi tanımak yine de hoştu.
Ne onu görecek.
Şirketle toplantı kaçta?
Bir saat sonra efendim.
Yani kaçta?
4'te efendim.
Hakkı Bey. Evet, şimdi bitti. İhaleyi Kozcuoğlu kazandı. Öbür etap için hazırım efendim.
Emir Bey, kusura bakmayın. Beklettik sizi.
Evet, beklettiniz.
Birkaç ufak değişiklik oldu ilgilenmemiz gereken.
Kozcuoğlu'nu etkilemediği sürece sorun yok.
Bilakis hizmetimizi kusursuzlaştırmak için çaba harcıyoruz.
Çok hırpalamasaydınız kendinizi.
Bir şirketle birleşmeye gittik. Bir yerel şirket. Oldukça da deneyimliler. O kadar şanslısınız ki yarım saat önce imzaladık sözleşmemizi.
Yönetimde de değişiklikler oldu haliyle. Lisansını almış bulunduğunuz son alan için bundan böyle
Benimle muhatap olacaksınız.
NYZ Grup, yerli sanayi ortağımız, Türkiye direktörümüz Kemal Soydere.
Ne hoş tesadüf, öyle değil mi Emir Bey?
Kemal Bey.
Zaten tanışıyorsunuz demek.
Size söylemiştim. Zaman kıymetli şeydir. Dilerseniz daha fazla vakit kaybetmeden projeyi konuşmaya başlayabiliriz. Çünkü Emir Bey, sadece zamana değil, aynı oranda bana da muhtaçsınız.
Kemal Bey. Emir Kozcuoğlu'nun birine muhtaç olacağı gibi bir yanılgıya düştünüz. Bunu dünyamızdaki tecrübesizliğinize veriyorum. İyi günler.
Sen ne yaptığının farkında mısın Emir?
Her zaman yaptığım şey hadsizlere had bildiriyorum. Hiç işim yokmuş gibi.
Dikkat et oğlum. Beni de o hadsizlerden sandığını düşüneceğim.
Sana herhangi bir şey bildiremem ben baba. Erken öğrendim onu. Ağaç yaşken. Sen de bildirmeye geldin, ona gelelim.
İmzalamadı Emir Bey dediler. Ben de hallederiz dedim. Hallet. Bak. Yılların yatırımını, hukukunu senin kibirin yüzünden yakmam ben. Bu adamlarla çalışmak zorundasın çünkü ben bu adamlarla çalışıyorum.
Bu adamlarla çalışmak zorunda değiliz. Tufan yeni şirketlerin listesini getirecek şimdi.
Ne dediğimi anlamadın galiba. İhalede ne öldüğü bilinmez bir hırsla arazinin ederinin 2 katına çıkmışsın. Şimdi o saha elimizde zarar olarak duruyor.
Sen bana başarısız olduğumu mu ima ediyorsun baba?
İma etmiyorum Emir. Düpedüz söylüyorum. Hırsına yenildin, kâra geçeceğimiz yerde zarara soktun bizi hem de tek hamleyle. Şimdi de yeni şirketlerle daha pahalı maceralara girmek istiyorsun. Benim yıllardır biriktirdiğim insanları küstüreceksin hem de zarara attıracaksın. Doğru muyum oğlum? Ha? Doğru muyum? Ben doğruysam bunu da hallet. Emir, şunu hiçbir zaman için unutmayacaksın. Bu çöplükte ötebilecek tek horoz sensin. Ama çöplük benim. Ona göre öteceksin.
Kimsin Kemal Soydere? Kimsin?
Evet.
Sözleşme ıslak imzalı olarak geldi Kemal Bey. Projeye sizin direktörlüğünüzde başlamak için sabırsızlanıyorlar.
Teşekkürler Aslı.
Hakkı Bey, sözleşme imzalandı.
<laughs> Pek güzel. Emeklerine değdi Kemal oğlum. Hayırlı olsun.
Hepimize efendim. Biz istediğimizi aldık. Emir Kozcuoğlu da bana olan hırsından ilerisini hesaplayamadı.
Bir taşla iki kuş. Hem Kozcuoğlu'nu zarara soktun, hem de bizimle çalışmaya mecbur bıraktın. Aferin oğlum.
Sağ olun efendim.
Bak Asu da burada. O da bir tebrik etmek istiyor.
Tabii çok sevinirim.
Alo Kemal. Tebrik ederim. Harika bir iş başardın.
Sağ ol Asu. Hepimize hayırlı olsun.
Ne zaman dönüyorsun?
Dur dur dur, o mühim konu. Ver bakayım telefonu sen bana.
Kemal, amcam istiyor tekrar. Neyse bir sonra konuşuruz o zaman. Tebrik ederim yine. Öpüyorum.
Sağ olasın Asu. Görüşmek üzere.
Şimdi ne oluyor Kemal?
Ne gibi efendim?
Yani ne yapıyorsun? Kalıyor musun İstanbul'da işin başında yoksa döneceğim mi diyorsun?
Ha. Şu son protokolleri de halledeyim. Yarın geliyorum.
Yine de bir daha düşün derim evlat.
Düşündüm efendim. Burada bana ihtiyaç yok. Zonguldak'a geliyorum. Görüşmek üzere.